Dostlar, siz de güvenilir bir şekilde değerinizi katlamak isterseniz Team Anka'da oynayabilirsiniz. Nicklerimiz Ankopen 1'den 100'e kadar gidiyor. Hoster olmak isterseniz veya şikayetleriniz olursa Instagram adresimiz AnkaCSN. Hepinize iyi şanslar dilerim. Dostlar, bayağı ucuz bir fiyata DL alabileceğiniz iletişim bilgilerini açıklamaya koydum. Oradan güvenip alabilirsiniz. Dostlar, siz de benim sunucum olan Growland'a gelebilirsiniz. Her hafta iyi bir çekiliş yapıyoruz ve davet ödülleri falan yapacağız. Slash kutu özelliğiyle de 5 DL kazanabilme şansımız olacak. Hepinizi Growland'da bekleriz. Link yorumlara koydum. Hepinize selam dostlar. Ben Conevse. Bugün tekrardan efsane bir video ile karşınızdayım. Dostlar, bugün Saber crushlayarak WL, DL kazanılır mı onu göstereceğim. Toplamda 40 tane aldım. Envanterimde gördüğünüz gibi. Dostlar, ucuz bir şekilde Saber almak isterseniz Sell Sabers dünyasına gelebilirsiniz. Dostlar, buranın sahibi Türk olduğu için şey yapıyorum. Zaten konuştuklarımızı görebilirsiniz. 39 tane aldım bu arada. Hemen başlayalım. Bir tane koyarak başladım. Garbage çıktı, çöp. Bir tane daha koydum. Neon Light Seed, bu da çöp. Bu iyi. 60 VL'likti herhalde. Bu 60-65 falan. Bir tane çıktı şimdi. Bir tane daha. Garbage. İki tane açalım. Neon Lights ve çöp. 3 tane. Bir tane kristal blok. Yine zarardayız. Şimdi iki tane daha. Yine çöp. İki tane daha açayım. İkisinden ne çıktı? Kristal blok ve şey işte. 4 tane açtım. Dördünden de çöp çıktı ya. İki tane açtım. Yine çöp abi, bu ne ya? Bu gidişle hiçbir şey kazanamayacağız. İki tane daha kristal blok. En azından kristal <laughs> blok çıktı yani, hiçbir şey çıkmamasından iyidir. İki tane daha açtım. İkisinden de çöp çıktı abi, bu ne ya? Bir tane daha açtım, bundan da çöp, zaten hep çöp ver bize. Bir tane daha açtım. Neon Light Seed yine çöp. Allah kahretsin, battık anasını satayım. Garbage yine çöp. Yine çöp.
Bu sefer seed çıktı. İyi şimdi. Neon Light Seed. Neon Light değilmiş. Garbage. Çok lag var ya. Kristal Block Seed. Niye seviniyorum ki, battık zaten. 11 tane yazdım ya. Beyin gitti anasını satayım. Neon Light Seed. 16 tane Neon Light Seed çıktı ya. Bir tane Kristal Block Seed. Kristal Block Seed. Hadi bundan da kristal. Allah kahretsin. Bu ne lan, Patwalk? Bu wallpaper mı? Bakayım, aynen oymuş. Battık anasını satayım. Dostlar, like atıp abone olarak belki de zararımı kapatabilirsiniz. Lütfen like atıp abone olun. Yorum atın. Destek yapın. Ben bunları bir fiyatına bakıp geliyorum. Alıcı bulunca açarım kaydı. Dostlar, henüz alıcı bulamadım. Bunları kırmaya karar verdim şimdi. Bismillah. Kırıl artık. Çöp çıktı. Games çıktı. Ne beklersin anasını satayım. Kırıl artık. Abi bu lag ne ya? Bundan da çöp çıktı. Arkadaşlar, satınca hemen açarım kaydı. Dostlar, alıcı buldum şimdi. 7 tanesine 469'a mı ne alıyordu? 4 DL fast yazdım hemen. 469 alıyormuş. Tanesine kaç alıyor bilmem, hesaplarsınız. İnşallah zarar etmemişizdir. Yani yanlış hesaplama falan. Neyse dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda 10 Diamond Lock'luk 2 tane kod koydum. Onları yoruma yazan ve dünyasını yazan kişilere hemen DL'sini atacağım. Bay bay.